Çekil çekil önümden çekilin, önümden çekilin lan.
Şurada mı duruyoruz?
Allah! Lan ne oluyor lan burada?
<laughs> Biz de arabayla yapıyoruz biz de.
Neyse arabamız var, o araba ters dönecek.
Oy oy oy, uç bir de uç bir de orada.
Nasılız?
O ne lan? Ya bu kim? Sen kimsin ya? Kardeşim bir sinirli gördüm seni, bu kim? Melihcan, bir sinirli gördüm seni.
Sinirliyim çünkü ya, nasıl sinirliyim?
Aa, ters ters bana bakıyor ha. Şuna baksana.
Allah geldi Hamdullah.
Allah'ını seven defansa gelsin de.
Hamdullah bende. Abi şut dışı şut dışı.
Ya.
Abi bak gol yerdi tek Bu korner bende demesi bak.
Abi.
Bu korner bende demesi.
Abi böyle bir dede olamaz ya. Abi gol olmayacak, top gol oldu ya. Abi haricinde herkes çıkardı orada.
Orada faul var,
Evet ya.
Birinden karşı takımına kadar, bizim takıma kadar. Herkes çıkardı yani.
Vallahi serden geçti dayanamıyorum.
Kanka sonuna kadar zorladı topu çıkarmak için. Hayat. Sen orada bir dur bakalım.
Orada topun var mı?
Kontak kesildi.
GTA 5 indirdim de.
Allah Suat ya.
Bilgisayarda yer kalmadı. Geri silmeyi düşünüyorum bu aralar.
Silmeden oynayalım onu be.
Modları var Suat, bence deneyelim.
Engelleme. Siliyorsunuz.
GTA 5 mi?
Bizim de modumuz var ha. Mod kanalda.
Neyse.
Çok kötü.
Buna mı hazırlanmıştın yoksa?
Abi ne ya?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten özür diliyorum. Bu çok kötüydü.
Selamun aleyküm.
Kanka arkana bir bak bakayım be. Geri oraya bak. Gitmiş.
Aa!
Oğlum lan.
Bakalım bakalım.
Veysel abinin yerine geldiğim için celallenmem lazım.
Evet,
Ya o kadar yerin içinde atlamış oraya ya.
Ağzı da dolu dolu böyle. Evet, celallenme şeyinin boş kalmaması lazım.
Sana gel diyoruz oraya. En arkada kalıyor konu.
Aynen, Melihcan'a kızma kızardı. O da Melihcan'a kızardı.
Ben anlamıyorum abi ya nereden sonra bir de. Şaka şık şık şak şık şak şık yedi. Yani şu sonda yapılan hamlelerin hiçbir mantığı yok.
Orta atacak.
Bu pembeli mi? Bak gözüm kapalı. Bak şimdi bak.
Hadi ortaya atacak.
Pembelinin özel şutu.
Bu kadar be.
Hayır, Zümir bence.
Bu takımın hakkı zaten kazandı.
Benim maç sonu puanlamak.
Olsun.
Şey, haydi hep birlikte.
Arkadan özgüveni düşük lay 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 diye. Yani özgüveni de düşmüş ki lay lay lay. Aynen buraları alın ya.
Çıkıyorlar buraya da.
Osman orada adam var diye Allah! Allah! Ya! Ya! Takım yani.
Abi combo yaptı adam. Combo yaptı ya.
Şu an izleyen yani oyundakiler kırılıyor şu an. Oyunu bırak yarılıyorlar yani şu an gülmekten.
Abi combo.
Oyun
Abi canını seven içeri kaçsın. Ben içeri kaçıyorum.
Ne işiniz vardı orada?
Evde molotof var mıydı? Vardı herhalde. Araba yine de alalım. Şurada. Tavan var mı Veysel abi?
Evde molotof var mı? Espri mi yaptın sen oradan?
Market alışverişindeyim.
Evde molotof var mıydı diyor.
Abi yani.
Abi bir şey söyleyeyim.
Abi mizah kalitemi yavaş yavaş kaybettiğimi hissediyorum ya.
Ya buna ben bile gülmedim bu arada.
Yine benim bir gülesim geldi.
Ya bunlar espriden anlamıyor. Ben size söyleyeyim ya.
Paslanmışlar.
Bozmuyor ama.
Sağ tuş.
Aynen bak bozamadı.
İki kere enter'a bas sadece. Sadece iki kere enter'a bas.
O değil.
Sadık iki kere enter'a bas.
Bravo.
İki kere enter'a bas.
Hayır.
İki kere iki diyorum ya. İki ya.
İki kere bas ya.
İki kere diyorum ya.
Daha kaldı sonra.
Biri klip alsın.
Hayır biz alırız. Aa
Lan birileri geldi buraya.
Dikkat edin.
Kim o?
Molotofları alın ya Osman. Burada
Dönemeçli çıktı lan bu böyle. Melihcan burada.
Apo değil mi?
Melihcan.
Dinliyorum Suat seni.
Suat mı?
Ay Melihcan, Melihcan.
Ya abi.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Berkay değil.
Bu binaya düşmez ya. Bak şuna düşer, şuna düşer, şuna düşer, buna düşmez. Adamlar. Adamları nazarından yok ettik favori.
Var mı şu evde bak işaretliyorum.
Hangi ev? Hangi ev pikliyor?
Kırmızı. Kırmızı evde araba adam var mı?
Bak.
Kanki.
50 50.
50 mi?
50'deki mavi.
Çekil.
Vurdum bir tane bu arada.
Çok iyisin Melihcan.
Vurdum mu bilmiyorum da yani üstüne sıktım vurmuşum.
Vurdum vurdum vurdum, değdi değdi o.
Değdi.
Ya ne gıcık motorsun sen ya. Heh. Tamam. Tam dayaklık motor ya. Gel içeri kardeşim. Ben anlamadım bu haritayı. Hayır! Gayet temiz bir oyundu bence. Takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Takım arkadaşlarıma ben de başarılar diliyorum.
Bende de kayarak gidiyor araba.
Ona araba kendi kendini sürüyor.
Bak hele bunlar bir araba şeyi bulmuş mudur acaba tekerlek?
Allah Allah, teknoloji ne gelişmiş be.
Çivi tuzağı mı?
Ya.
Vallahi teknoloji inanılmaz. Teknoloji inanılmaz gelişmiş gerçekten ya.
Abi Elon Musk çalışıyor ya.
Baksana abi, havada uçuyor araba. Havada uçan arabalar var.
Önümüzde adam var. Lan!
Osman!
Kanka nasıl geriliyorum ama biliyor. Ağzına tükürüm senin.
Lan o neydi?
Selamun aleyküm.
Şeye gidiyor.
Hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Herkes de bir seviye gaz.
Hayır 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 hayır. Hepiniz yanacaksınız.
Yaktım onu, yaktım onu.
Korkudan
Vurdum vurdum bak işaret.
Abi bu da rakip takım taraftarıydı bu arada, kıskandı.
Şarjörün yok. Şarj lan verme yenile.
Abi, bu nasıl ölüm Melihcan? Nereye?
Ya salın dedim ama ya.
Abi Allah için.
Oy neler var neler.
Bomba attılar Suat.
Ya Veysel abi sen beni hep böyle kandırıyorsun.
Ben bu takımda daha fazla duramam.
Orada ya,
Ben olayı anlatayım size. Ben ofisten şeye gidiyordum. Aman.
Fight!
Başladı mı?
Başladı başladı.
Ben
Başla başla.
Bir avantajı var rakibin.
Fight!
<laughs> Gel lan buraya gel. Eyvah. Hocam hocam çok sert buraya.
Kim kaçıyor ya?
Sağ köşeydi. Ya gene bir şey bekliyorum ben öyle görünüyor.
Hocam. Hocam çok kötü.
Tamam, tamam. Al. Tamam gel şimdi ben.
Tamam.
Beni. Abi döv şunu abi.
Bitirin mi abi, bitirin mi seni?
Abisi çağırdı dövüşe.